Gidip onlara Akıncı olarak damatları olamayacağımı söylemem lazım. Yoksa Gizem'le evlenemeyeceğim. Allah'ım sen yardım et.
Ay. Akıncı. Ay. Damadım. Ay dur dur dur. Dur. Gel gel. Ay. Ah. Ay damadım. Ah canım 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 damadım. Ay. Ay özlemişim. Ah. Ay, bir dakika bir dakika. Ben senin gerçek Akıncı olduğunu nereden bileceğim? Ya sahteysen? Hı? Test etmem lazım. Rıdvan! Rıdvan! Gelin bir dakika. Gelin. Heh. Koş çocuğum koş. Rıdvan! Dövün şu adamı. Ay ne duruyorsunuz ayol, dövsenize.
Durun. Ne yapıyorsunuz? Buraya sizinle kavga etmeye gelmedim.
Ay vallahi billahi Akıncısın sen. Ay damadım. Ay damadım. Ay ay ay, ay canım yavrum, yiğidim damadım. Ay.
Anneciğim konuşmamız lazım.
Tamam yavrum konuşalım. Ama bak istersen şöyle yapalım. Gel eve gidelim. Anneciğin sana güzel bir çay yapsın. Hadi yavrum gel.
Anneciğim zahmet etmeseydiniz.
Ay yok canım ne zahmeti, gel. Gel yavrum gel. Ay damadım gelmiş, çay mı yapmayacağım? Gel gel. Gel. İçsene yavrum çayını, soğuyacak damadım.
Nasıl içsin karıcığım? Görmüyor musun? Maskesi var.
Ha doğru ya. Ay ne zeki adamsın vallahi. Ay damadım. Boş ver sen çıkar maskeni. Hiç gerek yok, biz bizeyiz. Ne gerek var maskeye? E çıkarsana çocuğun maskeni. Hem damadım olacaksın. Bir yüzünü görelim değil mi?
Maskemi çıkaramam.
Neden yavrum?
Sözleşmem var.
Sözleşmen mi var?
Evet efendim. Gizli bir görevim var. Sözleşmem bitene kadar maskemi çıkaramam.
Tamam o zaman. Tamam biz de idare ederiz ne yapalım. Ama bak düğüne kadar çıkarman lazım maskeni. <laughs> Ay, ay maskeli damat olur mu? Bütün ahbaplarımız güler. <laughs> Ay, ay.
Madem damadım olacaksın, artık şu bizim işlere de bir el atarsın değil mi?
Benim işler derken?
Benimle çalışmanı istiyorum. İkimiz birlikte olursak karşımızda kimse duramaz.
Daraltma Allah aşkına Kadir damadımı.
Ben ne dedim ki şimdi karıcığım?
Ay dur şimdi. Damadım. Bak ne diyeceğim sana. Şöyle senin aklında düğün için aşağı yukarı bir tarih var mı çocuğum?
Aa, yeter ama artık anne ya. Bir kez de bana sorun bakalım Akıncı ile evlenmek istiyor musun diye.
Bu sefer sormuyoruz çocuğum.
O zaman gelin güvey olmayın boşuna. Çünkü ben Akıncı ile evlenmiyorum.
Yavrum bir susar mısın canım? Ay damadım kusura bakma şimdi bu müezzin travma yaşattı ya çocuğuma. Ya o travmayı bir türlü atlatamadı yani.
Ben de bu konuyu sizinle konuşmak için geldim Ayla Hanım.
Ayla Hanım mı? Vallahi gücendim. Ne oldu anneciğime çocuğum? Hı?
Bakın Ayla Hanım.
Hey yavrum.
Ben sizin damadınız olamam.
Nedenmiş o? Ne diyorsun yavrum sen?
Bakın efendim. Ben Hicabi ile Gizem'in arasına giremem. Hicabi Gizem'i, Gizem de Hicabi'yi seviyor.
Hayır, ben sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum ya, zorlama.
Tamam. Bu konuyu uzatmayacağım. Ben de seni sevmiyorum zaten.
Ben de senin için ölmüyorum.
Ay Kadir vallahi bana bir şeyler oluyor.
Sakin ol karıcığım.
Bakın Ayla Hanım. Gerçekten üzgünüm. Dediğim gibi ben size damat olamam. Ben Akıncıyım. Zorda kalanların dostu, dara düşenlerin yol arkadaşıyım. Bu gönül meselelerini ayıracak vaktim yok. Kusuruma bakmayın.
Ay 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 bir dakika dur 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 gitme damadım, nereye gidiyorsun?
Gitmem lazım efendim. Yapmam gereken işler var.
Ay dur ne olur gitme. Ay vallahi bunlar hep o müezzinin yüzünden. Bak seni temin ederim ki benim kızım o müezzini değil seni çok seviyor.
Anne, ben Hicabi'yi de sevmiyorum, Akıncı'yı da sevmiyorum.
Hicabi'yi sev. Beni sevme.
Sana mı soracağım be?
Sen ona bakma damadım. Biz seni çok seviyoruz.
Üzgünüm efendim.
Gitmem lazım.
Ay, ay damadım. Aşk olsun Gizem.
Ben ne yaptım anne?
Of. Ay, ay vallahi cinnet geçireceğim Kadir. Vallahi.
Karıcığım.
Ay kolonya getir Kadir. Ay. Ay vallahi cinnet geçireceğim ayol. Ay.
Hay Allah'ım. Bu da işe yaramadı. Bunlar Akıncı'dan vazgeçmeyecekler. Gizem'in de gönlünü almam lazım. Ne yapacağımı bilmiyorum.